Cümleten selamünaleyküm. Bu videoda da melezlemeden biraz bahsedeyim arkadaşlar. Neden melezleyelim? Şimdi ben damızlıkçıyım. Romanov üretiminde de damızlık kuzu olarak, damızlık anaç gebe koyunu olarak satışlarını yapmıştık. Zwartbles ırkıyla bu işi taclandırdık. Ülkemizde, memleketimizde en iyisi olsun diye mücadelemize devam ediyoruz. Şimdi Romanov'dan anlatacağım. Romanov evet 200, 300, 400 verimi iyi olan bir ırk. Yalnız daha önce de anlattım. Bütün olay bakımla alakalı, genle alakalı. Yani Tofaş'la Mercedes bir değil. Bunu öncelikle ayırt etmemiz gerekiyor. Renk, tip, şekil, şemal aynı olmasına rağmen birçok arkadaşımız karıştırıyor. Abi bunlar Romanov mu? Hayır, bunlar Romanov değil. Zwartbles koyunu, Hollanda ırkı. Et, süt kombine bir ırk. İster ete çalışabilirsiniz Zwartbles koyunuyla, ister kuzuya çalışabilirsiniz. Şöyle anaçlarını da gösterelim. Bilmemenin ayıbı yok. Ben bir kere daha, birçok kere daha böyle videolarda sizlere bilgilenmek için bu kelimeleri her seferinde kullandım. Kullanmaya da devam edeceğiz. Şimdi daha bu sene, geçen sene 2. ayın 29'unda getirdiğimiz Zwartbles'lerin koçlarından koçluk olarak Romanovcu verdiğim arkadaşlarımız var. Ve daha önce ben bunu çiftliğimde denediğim için, Zwartbles baba, Romanov anne denediğim için ne yaptık? Melezleme yaptık. Niçin yaptık bunu? Bir ırk üretebilmek için değil. Sadece Romanov'un geç et tutmasında, yani fazla yem masrafı yapmadan geç et tutmasının önüne geçerek baba hattını etçi sütçü ırktan denemeyi denedim. Ve bunda da başarılı olduk. Ve daha önce Zwartbles koç verdiğim müşterilerimiz ellerindeki Romanov'la koçlandırdıkları için hepsinin de hayır duasını alıyoruz. Ve teşekkür telefonları da alıyoruz. Kendilerinden de mutlaka videolarımızda izliyorlar. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Bizim dediklerimizi uyguladıkları için ve yanılmadıkları için. Şimdi 5 ay 6 ayda etlik duruma gelen Romanov'u, ne yapıyoruz? 4-4,5 aya Zwartbles'te indirebiliyorsak yine ikizliğinizde, üçüzlüğünüzde herhangi bir eksiklik, herhangi bir sıkıntı olmadan çoklu üretime devam edeceksiniz. Burada sadece baba hattını kullanacaksınız. Yalnız anaç koyunlarınız da iyi olacak. Öyle her Romanov da Romanov değil yani, biliyorsunuz. Biz bunun ithalatını yapmamıza rağmen Birçok kez işi bilen bilmeyen onlarca insan Romanov getirdiler. Yapabilen yaptı, yapamayan yapamadı. Allah herkesin işini de rast getirsin. Zwartbles'le mutlaka ve mutlaka Romanovlarınızı melezleyin. Kimse size madalya takmayacak. Kimse size niye zamanınızı kaybettiniz demeyecek. Sizler de boşa uğraşmayın arkadaşlar. Boşa uğraşmayın. Bizim avantajımız nedir? Çoklu doğumlarla çalışarak para kazanmaktır. Sektörün en önemli püf noktası burası. Çok doğum alacaksınız. İki kere doğurtturacaksınız. 13-14 ayda, 2 yılda 3 kere doğurtturursanız daha makbul, daha mantıklı ve anaçlarınızı da fazla yormadan, fazla masrafa girmeden bu işin altından melezleyerek rahat bir şekilde kalkabilirsiniz. Satış konusunda şunu da söyleyeyim. Koç satışım şu an bitmiş vaziyette. Sadece bir 15-16 tane kadar tahminim koç satacağım. Bunun da 6-7 tanesinde tek tek olmak şartıyla Romanovcu kardeşlerimize verdik. Herhalde bir 15-16 tane daha verdiğimizde bu Nisan ayında Zwartbles koç satışımız da bitmiş olacak. Artık Nisan ayından sonra da bu yılın sonundaki teslimatımız 11. 12. ay olacak. O tarihlerde de yine koç satışım mevcut olacak inşallah. Şimdiki programımız bu yönde. İnşallah hayırlısı olur. Düşünen, taşınan, araştıran arkadaşlarla çalışmak bizim daha hoşumuza gidiyor. Bilmeyen arkadaşlarımızın da bir kere daha araştırarak, görerek, videoları izleyerek ne yapmak istediklerini karar versinler. Arasınlar. Koç lazımsa koç, elimizden geldiği kadar ben destek olurum. Yani mutlaka Romanovlarınızı melezleyin. Yani şunu da söyleyeyim, Zwartbles bende var diye değil arkadaşlar. Ben zaten bunu piyasaya dağıtıyorum. 1,5-2 sene sonra, 3 sene sonra güzel bir şekilde çoğalmış olacak. Çok kıymetli bir ırk. Onun için bende olan herkeste olsun. Sizler de Zwartbles Koç'tan mutlaka ve mutlaka sahiplenmeye çalışın. Elinizdeki Romanovlara da çok iyi bakın. Kıymetini iyi bilin. Romanov kötü koyun değil. Bakın bugün sosyal medyadaki gruplarda birçok kardeşimiz paylaşıyor. Demek ki bu adamlar yapıyorlar. Bu adamlar başarıyorlar. Kötü koyun yok. Kötü, kötü bakıcı var. O yüzden elinizdekinin kıymetini bilin. Allah bereketinizi bol versin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.